altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde ülkemizde yaşanan deprem felaketi on bir ili etkisi altına aldı. on bir ilde yapı stoğunun zayıf ve yanlış yapılaşmasının da etkisiyle binlerce bina yıkıldı. Yaşanan yıkımda elli binin üzerinde vatandaşımız hayatını kaybederken binlerce vatandaşımız da yaralandı. Depremin ardından göç devam ederken artan talep nedeniyle çevre illerdeki gayrimenkul piyasası da hareketlendi. Depremzedeler bir bir yaşadıkları şehirleri terk ederek ülkemizin farklı illerine yerleşmeye başladı. Depremzedeler özellikle sanayinin gelişmiş olduğu büyük illere göç ederken başkent Ankara'ya binlerce depremzede geldiği kaydedildi. Başkent Ankara'da depremzede nüfusunun artması kira fırsatçılığını da beraberinde getirdi. Ankara'da Şubat ayında kiralık konut stoğu yüzde otuz bir düşerken satılık konut stoğu yüzde yirmi üç artış kaydetti. Ankara'da Şubat ayında konut kiraları yüzde altı virgül bir olurken satılık konut fiyatları ise yüzde altı virgül otuz dokuz artış gösterdi. Endeksa tarafından incelenen Ankara gayrimenkul piyasası deprem felaketinin ardından en fazla göç alan illerin başında Ankara'nın geldiğini bildirdi. Endeksa tarafından açıklanan verilere göre Ankara'da ortalama kira yedi bin beş yüz seksen dokuz lira olarak kaydedildi. Konutların ortalama satış fiyatı ise bir milyon altı yüz kırk altı bin yüz doksan lira olarak duyuruldu. Ankara'da konut stoğunun en fazla düşüş gösterdiği ilçelerse Sincan, Pursaklar ve Şerefli Koçhisar olarak açıklandı.